Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz G T A San Andreas'a. En son Zero'nun lanet olası uçak görevini bitirmiştim.
Look where you're going.
Ve Zero'nun bir görevi daha var. Bu Zero'yu artık bitirmek istiyorum çünkü çok sinir eden bir görev.
You don't look like you need this.
Yani o Z harfini gördükçe hala sinirleniyorum. O yüzden o görevi bitirelim, kurtulalım. Sinir olmanın hiçbir anlamı yok.
Watch yourself, man.
Şu aracımızı şöyle yanaştıralım. Evet Zero. Umarım bu seferki görevin kolaydır.
What's happening, Zero?
I'm off to engage with destiny, good or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please.
I already own it. What's wrong with you, man?
We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley.
Zaten bu dükkanı ben satın aldım.
At stake, honor, and our very lives.
Deli bu adam.
It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime.
Ağlama, ağlama dayı.
Butterfly.
Halledeceğiz ya.
Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what?
It's a fight to the death! Come hither!
<laughs> Bu adam ya niye akıllı bir kardeş bulmuyor beni?
Behold, no man's land.
Deliler nerede var bizi buluyor.
Man, y'all take this shit serious.
Tamam tamam hadi bölge mölge geç.
Berkeley's headquarters is across no man's land.
Halledeceğiz.
I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel.
İşte böyle adamım. Aldım. Geç. Oha. Nasıl oturdu öyle?
Berkeley...
Küt. Geç. Allah. Ne yapmam gerek?
Shit!
Al. <laughs> Bu iki.
Shitskis! Carl, this bandit's nearly had it.
Ne oldu Berkeley motherfucker? Ha?
Ha ha! Ha! Berkeley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail-order business, and get out of my town! Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you.
Hı?
Varlık gerekli. Türkçe çeviri gerçekten saçma. Evet, bir para bölgesi daha açtık. Güzel. Maksimum beş bin dolar olabiliyormuş. Ve olduğu zaman gel al diyor. yedi bin dolarımız oldu. Uf, yüz on bin beş yüz altmış iki dolarımız oldu. Harika. Şu arabalardan bir tanesi benimdi ya. Nereye gitti? Neyse, şu bu Berkeley'nin, Zero'nun görevlerini de bitirdiğimize göre artık oyuna başlayabiliriz arkadaşlar. Oyuna başlayabiliriz ne ya? Ben de salaklaştım iyice. Şu polislerin görevine gidebiliriz. Gerizekalılar gelmiş bizim mekanımıza. Şöyle garajıma bir araç daha sığdırabilir miyim? Sığdırdım. Şöyle oyunu kaydedeyim. Kaydettim. Evet.
Hey, C J. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
Oh.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on the uh?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Şimdi bu yarrak kafalı Pulaski'ye çamur atıyorlar.
Oh, this is a nice place, Carl.
Şimdi onun işini halledeceğiz. Yani çamur atıyorlar dediğim, adamın foyalarını ortaya çıkartıyorlar. Yavşağın. O foyasını ortaya çıkaran adamı da öldürmemi istiyor. Ama bunu mecbur yapacağız çünkü kardeşimiz bu yavşaklara bağlı yaşaması. Her türlü yavşaklık bunların elinde ya. Bunların icabına en kısa sürede bakmam lazım. Bir Tenpenny'ye yapıyor, çalışıyoruz. Bir yavşağa çalışıyoruz, yanındaki yavşaklara. Ben anlamadım gitti ya. Bir rahat bırakmadınız. Adamın bütün hayatını aldınız lan. Başka bir şehre geldik, gene götümüzden ayrılmıyorlar.
You are not.
Hadi. Buradan çıkamayız çünkü ivmelenemedik. Adama gözükmeyelim de.
Blech! You ever hear of a shower?
Lan gerizekalı gerizekalı konuşma.
Smells like cheap shit.
Taksiye bindi. Hadi şimdi siktir git. Tamam. Şuradan bir araç çevireyim. Hey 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 dostum, bu- yanlış araca binmişsin ya. Bu araç benimdi diye hatırlıyorum. Kaybetmeden evler ya- yakınlaş diyor. Aracım yok. Nasıl yakınlaşabilirim ha? Eyvah eyvah. Geri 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 geri. E kırmızı ışıklarda bunu mu bekleyeceğim? Cidden mi ya? Geç kırmızı ışıkta işte. Hop devam. Bakalım nereye kadar gideceğim. Los Santos'u özlemişim be.
I'm no slut, but I need the bacon.
Vallahi ya. Bir şu görevleri bitirsek de bu şehre geri dönsek. En son bu şehre geri dönüyoruz. Daha bu oyunla yapılacaklarımız bitmedi. Görevler bitsin. Daha çok yapılacak şeyler var. Buradaki bütün çete yerler... Lan!
Every officer in started with
Bütün çete yerlerini ele geçireceğim. Allah'tan polis yakalanmadı. Sohbete daldık, az daha ele veriyorduk.
I got it.
Kadın yola atladı, harika. Kırmızı ışıkta geçtin, hayırdır? Biraz şüpheli sanki. Hadi ama. Nereye kadar takip edeceğim seni daha? Yolun sonuna geldik sayılır. Evet, yazar yer değişiyor. Aranızdaki mesafeyi hedefte buluşma noktasında koru. Peki. Hadi ama. Artık bitirmem gerek. İn taksiden de öldüreyim ya. Sniper tüfeğini var. İkisini de koru mu? İkisini de koruyun mu? Öldür diyor galiba. Tamam. Öldürecekmişim. Bu Türkçe çeviri rezalet. Bunu değiştirmem lazım en kısa zamanda.
Hı, telefon çalıyor.
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, C J, and they go cross country.
Ee, arkadaşlar bununla uğraşmayalım.
Not right now.
Bu Big Smoke'un malları var ya, onlar.
I gotta check into some shit.
Ya bir kere ele geçirdik de şimdi çalmayalım, adamı rahat bırakalım da. Onu öldüreceğim zaten. Rahat olun. Şimdi altı yüz dolar için bir eroin şey, bu mal taşıyıcılarını kovalamanın bir anlamı yok. Ama bir, bir tanesinden çaldık ya. Zaten videoya aldım onu, yükledim diye hatırlıyorum. Gerek, gerek yok yani daha sürekli her hafta onları kovalamamıza. Şimdi ben San Fierro'ya döneyim. O güzel ve hızlı bir araç.
Miss, what's up, girl?
Evet arkadaşlar, geldik. Şu aracımı da şöyle güzelce garajıma sokayım. Tamam, güzelce garaja soktuk. Şimdi kaydedelim. Tamam. Kaldığımız yerden devam. Aa, yirmi ile altı arası gel diyor. Şimdi yirmi ile altı, ben şöyle bir uyanıklık yapayım. Tamamdır. Ay. Tamam. Ice Cold Killer. Soğuk öldürüş gibi bir şey herhalde ki.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes.
Ne gösterecek? Aa, susturucu silah.
Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Adam sessizce öldürebilir. Şimdi o pezevengin işini bitireceğiz arkadaşlar. Onun için güzel bir arabamızla gidelim. Pezevengin işini bitirmek için hangi arabayla gitsem? Şu arabayla gideyim. Bu arabayı seçmemiştim ama bu araba olsun. Garaj kapısı kapanacak mı? Kapanmadı. Kapanması çok da önemli değil. Hadi gidip pezevengi öldürelim. Sonunda istediğim olacak. Pezevenk, bekle beni. O kadar işini yaptık, o kadar paranı yedik. Şimdi de seni yiyeceğim. Şerefsiz. Yavşak. Şöyle silahımızı saklayalım.
Sorry, man. Private function.
Özel ha? Tamam. Çatıdan girelim.
Hadi çatıya çıkalım. Özel ajan C J. Lan. Çık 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 çık. Şuradan çıkılıyor. Çık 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 çık. Şuradan atla. Ee, neden böyle bir şey oldu? İçeri gir. Jizzy sessizle uzaklaş ve o numarayı anlamadan öldür. Yaklaşayım. Numarayı anlamadan öldüreyim. Şuradan sıksam ne olur ki? Şuradan oraya atlayabilir miyim? Aa, sinematiğe geçti.
Give me some room. Give me some room, bitch! It's that time of the week again. Your provider is about to make that special call. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Now shut up, bitch.
Ugh!
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
C- come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, I, hey, not a, not a kind man, not a wise man, you know, not, not a smart man, but, but dear Lord, I tried.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby. I, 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 it, but, but, I,
Ass selling. Yay pushing. Piece of shit trash.
oh, Lord. What, what, what y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
Ya hadi ama direkt sıksaydın ya kafasına. Şimdi bu salam.
You just made my day, homie.
Don't you see me walking here? Hey, I thought we was friends.
İşimi zorlaştırma Jizzy.
You're blowing your chance to see a place. Man, what a time to crash. We can talk about this, homie. Maybe you in the way.
I like to share too, thank you.
Yapma Jizzy ya.
You dead motherfucker. Hey, Caesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier sixty-nine. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
on iki bin dolar müthiş. Az daha ölüyorduk bu arada ya. Canımızı iki katına çıkarmasaydık bu görevde bayağı ölecektik, öyle gözüküyor. Var. Şimdi daha doğru oldu. Şimdi Sezar'ı çağırdığımız yere gidelim.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Geliyor mu adamım? Kralsın sen var ya.
Hey, man. Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
T-Bone security got here real early.
T-Bone. Sıra T-Bone'da. T-Bone'u öldüreceğiz.
They got men on the roofs watching over the pier.
Lan bunun da birçok adamı var ha. Telefon çalıyor.
Hey, okay. Yeah, yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
Hmm, adamı kaçırıyorlar.
Shit, they heading up to the roof.
Shit! Mina, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Şimdi sıra T-Bone'da. O bir ara görev yapmıştık arkadaşlar.
Shit, they walked right into it.
Fotoğraflarını çekmiştik ya.
There's some more to the right. One of those triad boys is down. Hey, there's still some on the left, C J.
Farklı bir sete, çete de bunlara saldırıyor sanırım.
Man, my bussin' was tight.
Fotoğraflarını çektiğimiz herkes ölecek. Raider da dahil. Bir görevde, e, Angle Peel'de fotoğraflarını çekmiştik ya.
Here comes T-Bone.
Onların hepsini öldüreceğiz.
Here's that snake Ryder. Look at that hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
Aha Ryder. Ballaslarla takılıyor şerefsiz. Sen de öleceksin lan.
Something ain't right. Where's Torino?
Ballasların başına mı geçti acaba bu?
Chopper inbound.
That's gotta be Be Torino.
O Toreno. Ulan hepsi birleşmiş.
Oh shit, he'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades?
Yok bu Toreno değil galiba.
So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
Ne oluyor ya? Neyse şu şerefsizleri indireyim. T-Bone'u bul ve öldür. Hay hay. En sevdiğim zaman. Şuradan hemen öldürelim. Hızlı koş, hızlı koş. Ben şu arkadan ş-, gireceğim. Bazukam da var. Arkadaşlar boşluk tuz... La... Bir dakika, bir dakika. Heh, M P dördüm olsun da. Tamam, T-Bone gitti.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Sen de gittin.
Hey, Ryder, shermhead asshole, where you think you going?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't worry about it, I got this.
Hareket de çekiyor ya. Hem şerefsiz hem... Ben de geliyorum lan yavşak. Öleceksin sen. Ölmen gerek. Üzgünüm gençler botunuzu. Lan! C J sen de salaksın ha.
Dios mío, my boat.
Bin bin. Ryder öldür botun yeniden gidebilirsin falan filan cart curt. O ne lan suyun ortası jet ski'ymiş.
You sold us out, Ryder. You fucked us all.
I'm a motherfucking genius.
Ben orospu çocuğuyum mu dedi o. What the fuck? Seni ucube herif. Durdur şu aracı. Ee, şu aracı karaya doğru iteyim. Senden öyle kurtulacağım anca yavşak. Çünkü mermim yok. Git karaya git. Git karaya doğru ilerle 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 ilerle. Sok kafayı. Aha. O o o yo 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 yo.
Lan. Hey Ryder.
You got a death wish?
Geber. on beş bin dolar bölüm geçildi bedavadan. Müthiş bir para. Şimdi tekrar geri dönelim. Evet. İhanet fotoğrafını çektiğimiz üç kişi öldü. Ryder, Pezevenk, bir de T-Bone. Ş-, bir tek şu mafya kılıklı adam kaldı. Böyle takım elbise giyen bir yavşak. Arkadaşlar bu görevi burada bitiriyorum. Çok uzun oldu çünkü video. Ee, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.